İyi günler şifalıyız biz izleyicileri. Bugün sizler için enginar dolması tarifi vereceğiz. Bunun için malzemelerimizi sayıyoruz. 2 adet iri boy soğan, rendelenmiş soğan, 250-300 gram kadar kıyma, yarım çay bardağı pirinç, 3 adet enginar, baharatlarımız pul biber, karabiber, kırmızı biber, kimyon, sumak ve kekik, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, yarım demetten daha az dereotu ve maydanoz kullandık. Biber salçası bir kaşıktan 1-1,5 kaşık kadar biber salçası. Malzemelerimiz bunlar. Bir de bir miktar limonlu su hazırladık. Enginarlarımızı önce soyacağız. Limonlu suya bu enginarlarımızı koyacağız. Enginarlarımızı temizliyoruz. Şu şekilde ortasındaki kısmı, yaprakları, orta yaprakları koparıyoruz. Kenar yaprakları temizliyoruz. İç kısmını da bir kaşık yardımıyla orta göbeği iyice temizliyoruz. Şu şekilde orta göbeğimizi de temizledikten sonra limonlu suyumuza bırakıyoruz kararmaması için. Saplarını da aynı şekilde temizleyeceğiz. İyice keserek içindeki çubuğu, taze olan kısmı çıkarmaya çalışacağız. Evet, çubuk kısmını da bu şekilde temizledikten sonra sert olan kısımları alıyoruz. Bu kısmı yine limonlu suyumuza doğruyoruz.
Diğer enginarlarımıza da aynı işlemi tekrarlayacağız. Evet, şimdi sıra içinin hazırlanmasına geldi. Bunun için bütün malzemelerimizi karıştıracağız. Pirincimizi, kıymamızı, dereotu ve maydanozumuz, salçamız, tuzumuzu ilave ettik ve baharatlarımız ve zeytinyağımız. Şimdi bütün malzememizi karıştırıyoruz. Evet, iç malzememiz hazır. Enginarlarımız da limonlusu da hazır. Şimdi iç malzememizi enginarlarımızın içerisine yapraklarını açarak dolduracağız. Bütün yaprakların arasına sıkı bir şekilde iç malzememizi dolduruyoruz. Evet, aynı işlemi diğer enginarlarımız için de yapacağız. Evet, son enginarımızı da aynı şekilde dolduracağız. Evet, son enginarımızı da hazırladık. Enginarlarımızı doldurduk. Şimdi çubuklarımızı da araya yerleştireceğiz. Ve tencereye yarıya kadar su ilave edip düdüklü tenceremizi 20 dakika önce harlı ateşte sonra kısarak 20 dakika düdüklü tencerede yemeğimizi pişireceğiz. Evet, şu şekilde doldurduk. Enginarlarımızı ocağımızın üzerine aldık. Ocağımızı yakıyoruz ve üzerine yarısına gelecek kadar sıcak su ilave ediyoruz. Şimdi düdüklü tenceremizde 20 dakika pişireceğiz. Yemeğimiz servise hazır. Hepinize afiyet olsun.